Evet, hazır. A, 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 Ç. Devam et. Hazır. Evet, hazır. Peki. Hazır. Hop. Bir daha. Aferin. Hazır. Hop. Devam. Hazır. Evet. Yerleri almasın. Şimdi Z A'yı çıkarıyoruz. Biz devam ediyoruz. Hop. Evet. Vuruş yap ve bitir. Evet. Şimdi haydi başlıyoruz. Hazır. Aç, mas, bitir. Güzel. Hazır. Hop.
Osmangazi Belediyespor çatısı altında sekiz yıldır oynuyorum. Önümüzdeki Brezilya Olimpiyatlarına hazırlanıyorum. E, haftanın altı gününü çalışıyorum. Bazen çift antrenman oluyor, bazen tek antrenman oluyor. Elimden geleni yapıyorum. Tenise başlamadan önce sıradan bir hayatım vardı. Tenise başladıktan sonra elde ettiğim başarılar sayesinde tanındım. Bu beni mutlu etti. Tenise başladıktan sonra elde ettiğim başarılar sayesinde birçok çocuğa umut olduğumu gördüm. Ailelerin bunları görmesi, sporun hiçbir engelinin olmadığını görmesini fark etti. Osmangazi Belediye Başkanı Mustafa Dündar'a desteklerini esirgemediği için kendisine çok teşekkür ediyorum.
Ben Emir abimi televizyonda gördüm. Ben de oynamaya karar verdim. Teniste madalya ve öğrendiklerimizi kazandırıyor. Komşular ve benim arkadaşlarım gurur duyuyor. Ben Emir abim gibi olimpiyatlara gitmek istiyorum.
Ve orada şampiyon olmak istiyorum.
Yaklaşık yedi yıl önce tesadüfen Emir'le tanıştık. İyi ki de tanıştık. Onların dünyasına girdik. Onların sesi olmaya çalışıyoruz şu anda. Bu sene Avrupa Şampiyonası'nda yaşı küçük olmasına rağmen büyükler kategorisinde çiftlerde dördüncü oldu. iki bin yirmi üçte düzenlenecek olimpiyatlar var Brezilya'da. Oraya hazırlanıyoruz. Belediyemizin desteğiyle, başkanımızın büyük desteğiyle oraya hazırlanıyoruz. İnşallah orada bayrağımızı dalgalandıracağız. Diğer sporcularla da haftada beş gün çalışıyoruz. Onlarla da hedefimiz milli takıma girmek önce, daha sonra da bayrağımızı dalgalandırmak uluslararası arenada.